Olayın asıl kahramanları Seyit Onbaşı ve mermi olmasına rağmen fotoğraf karesine giren asker tesadüfen orada bulunan biri değildir. Kendisi namı değer Niğdeli Ali, yani Ali Çolak'tır. Ali ilk savaş tecrübesini Balkan Harbi'nde edinir. Balkan Harbi'nin bitiminde Niğde'ye dönen Ali evlenir fakat bu kez de Birinci Dünya Savaşı patlak verir ve Ali'yi Çanakkale cephesine çağırırlar. Ali cepheye ulaşmak için trenle Balıkesir'e kadar gider. Fakat Balıkesir'den Çanakkale'ye herhangi bir vasıta bulamaz. Cepheye varmak için Balıkesir'den Çanakkale'ye kadar yürür. Çanakkale'deki birliğine vardıktan sonra Mecidiye Bataryası'nda görevlendirilir. İngilizler savaş gemisinden atılan tahrip gücü yüksek bir mermiyle bataryayı vururlar. Batarya komutanı Yüzbaşı Hilmi Bey hemen bölgeye gelir, yaralı ve sağ kalan askerleri ararken imdat feryatlarının geldiği yöne doğru giderek toprağın altındaki Niğdeli Ali'yi kurtarır. Niğdeli Ali ayağa kalktıktan sonra yaralı arkadaşları var mı diye gezerken ayağına bir şey takılır. Bunun bir ayak olduğunu fark eder. Patlamanın etkisiyle diklemesine yere saplanan bir arkadaşını yine Yüzbaşı Hilmi Bey ile toprağın altından çıkarır. Toprağın altından çıkarılan kişi ise Seyit Onbaşı'dır. Bu olayların yaşanmasından kısa bir süre sonra ellerinde kalan son top mermisini Seyit Onbaşı topun ağzına sürer. Niğdeli Ali'ye ise bataryanın üstüne çıkmasını ve atılan merminin isabet edip etmediğini kontrol etmesini söyleyip topu ateşler. Düşmana ait en büyük savaş gemisi İngilizlerin zırhlısı Ege'nin sularına gömülmeye başlamıştır. Balkan Harbi, Çanakkale Savaşı, Birinci Dünya Savaşı derken tüm cepheler alınmış, Yunanlılar İzmir'e dökülmüş ve savaş kazanılmıştır. İzmir'in kurtarılmasıyla beraber tüm askerler terhis edilmiş, isteyen askerlere İzmir'den toprak verilmiştir. Niğdeli Ali ise en yakın silah arkadaşı Seyit Onbaşı gibi verilen gazilik maaşı ve İzmir'den verilecek toprağı kabul etmemiştir. Tabii ki giden Ali ile dönen Ali bir değildir. Soğanlıdere'de ayağına yedi kurşun isabet eder. Kurşunlar çıkarılsa da Niğdeli Ali bir ömür boyu kurşunların izini taşır. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar.